Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Wukong serimiz kaldığı yerden devam ediyor. beşinci bölgeye geçtik. beşinci bölgede yani beşinci chapter'dayız. dördüncü chapter'da sanırım bir şeyi bırakmadık diye tahmin ediyorum. Kalan bir şey varsa, bilen de varsa yorum olarak zaten yazabilir. Tekrardan geri döneriz. Geri üçüncü chapter, ikinci chapter fark etmez. Kül Kedisi, Kül Geçidi bölümündeyiz. Sizden ricam kanala abone olalım, beğenelim, like atalım arkadaşlar. beşinci bölge böyle enteresan bir yer. Bu taraf var. Aa, lan gene bir okçu ya. Ulan şu okçu. Okçular şekil değiştirmiş. Zehirlisi gitmiş, alevlisi gelmiş. Valla bir ses duyuyorum ama. Neredesiniz abilerim? Kamil. Kamil, Kamil, Kamil. Gel bakayım. Bir saniye bekle. Yorma kendini dur. Yorma kendini dur. Hadi. Bu tarafa gidiş yok. Bu güzel bir şey. En azından oraya mı gideceğiz, buraya mı gideceğiz diye uğraşmayacağız. Şurada bir yol var. Sola da bir bakalım. Gitmiyor. Tamam, görünmez duvar var. Abi ne oluyor ya? Olay ne birader? Sen düşman mısın? Lan vurun bir, öldürün lan birbirinizi. Öldürün birbirinizi bari. Siz de rahatlayın. Dayım vur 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 vur, acıma. Vur abim vur ya. Sana kafa tutuyor bak. Ya küçücük adamı öldüremedin, yazıklar olsun ya. Al o zaman. Küçücük adama iki saattir vuruyorsun vuruyorsun öldüremiyorsun. Ne yapıyorsunuz birader, bir sakin olsanız mı? Oğlum boss var lan burada. Ha tamam. Sen misin lan boss? Oğlum ne oluyor anlamadım ki. Boss bu mu? Dayım bir sakin olsak mı?
Komik bir şekilde öldük maalesef. Anlamadım ki. dört beş tane adam var. Kim boss, kim değil. Direkt boss çıktı. Olur böyle şeyler. Sıkıntı yok. Arada ölmek de her zaman. İyi, ok, okçu yok. Hayret. Abim indir onu. İndir onu abim. İndir onu abim. Attın mı? Gel abim. Abi biz şimdi geldik de şimdi de boss yok ha. Dur o zaman ben sandığımı açayım dur. Bir yerlerden. Var mı başka? Bir tane daha var. Dur abim şunu da alayım. Yukarı bir çıkalım. Şimdi kim ne atıyor abi? Nereden atıyor abi? Buradan aşağı gidiş var mı? Yok. Abi oraya birileri bir şey atıyor. Biz şuradan gidemiyor muyuz? Gidemiyoruz. Bir bakalım abi. Şu iri olan boss. Anladığım kadarıyla okçu var. O kuleden biri bir şey atıyor. Atlayıp oraya gidersek. Dur abi ben mi gideyim? Dur abim mi dur. Dur lan sokacağım şimdi. Gel. Gel bakayım. Deminden beri ya.
Öldü mü? Ölmemiş. Öldün mü lan? Yo. Kimsin lan?
竟是你这猴头！
Sen mi? Oğlum tanıyorsun madem niye vuruyorsun bize?
刚刚我 被 邪火攻 城大杀者，不知为何昏了神。
Beygir. Hayret bir şey, bizi gebertecek ya.
吾乃牛魔王麾下先锋，还好未伤你性命。 <laughs> 饶你，饶你！你的事我早有耳闻，你要寻的东西，老大王定然知道。
Ne arıyorsun abi? Sürekli arıyorsun bir şeyle. Bir şey de bulduğun yok.
哼，如今山里生了妖孽，不知哪里冒出这些个阴兵。上山的关隘也被几辆棺材车拦住，冒着邪火烧老子。
Tamam.
我想你有些溜撒，寻个法把他们都拆了。
Her şeyi biz yapalım. Aman siz kımıldamayın abi.
棺材车，那车儿怕不只 是阻止我 的，我觉得其 中定 有蹊跷。
Bence tek işlevleri geçidi korumak değil. Başka bir şey var demedi deme diyor.
眼下老子还得守住山门。棺材车，
Tamam abim ya. Hep aynı şeyleri söylüyorsun. Bir daha bir konuşayım.
那车我觉得其中。眼下老子还得守住山门，这火焰山乱成一团。
Tamam. Anlattın masalları. Biz de dinledik abim. Bizim atmış ya. İkinci bölgede, birinci bölgede de bir gördük. İkinci bölgenin başında da bir gördüydük. İkinci bölgenin başında derken sonuna doğru bir gördük. Burada bir şey kalmadı. Alevler de gitti ha birden. Enteresan bir şekilde. Buraya çıkış yok herhalde. Aynen. Görünmez duvar. Tamam. Yolumuz bu. Orada yine garip bir şey var abi. Ne bu abi? Boss musun lan? Boss'muş.
Dur dur, manyak ettin kendini, dur. Oğlum tekerlekle kapışıyoruz ya resmen. Dur lan dur. En iyisi dönüşelim abi ya, olmayacak. Çok acayip bir boss. Kahverengi demir araba. Tamam, vurdun abim. Biraz sen biraz ben. Burada duracağız biz. Vur abim. Tamam. Çok güzel. Oğlum ben vuruyorum sen. Dur abim. Abi ben yine vuramadım bu. Çok saçma bir boss'a denk geldik yine. Her zamanki gibi. Kafa da attırmadın ha. Bunu yemez misin? Bu nasıl bir boss abi böyle ya? Burada bir kayıt noktası var. Burada bir yol var. Burada bir kayıt noktası var. Dükkan diyor. Abi hemen al. Hemen al. Hemen al abi. Hemen al abi.
Ne bunlar abi? Hiç yok. Al abi hiç yoksa. Hiç yoksa al, paraları mezara mı götüreceğiz? Şimdi zırh olayına bir gelelim. Bu geç, bu çöp bu. kırk, kırk üç. Abi zehirlenme olayı iki tane mi var abi? Neyse. Şimdi burada bir yol var. Tamam. Bu tarafta bir şey var mı? Oradan geldik. Yok. Buradan geldik. Pardon. Abi oraya ben nasıl çıkacağım ki? Oraya yol yapmışsınız ama buradan çıkartıyorsunuz mu bize? Ha tamam. Özür dilerim abi. İki tane boss savaşı oldu ama saçma sapan iki tane boss yani. Ana mekana bir döneceğim. Her zamanki gibi. Zihin özü aldık çünkü. Altı tane falan aldık. Onları bir kullanalım. Rahat rahat ilerleyebilmemiz için manamız, savunmamız falan ne kadar iyi olursa bizim için o kadar iyi olur. Değişik bir bölgeye daha geldik. beşinci chapter yani beşinci bölgedeyiz. Bakalım neler bekliyor bizi. Oyunda yavaş yavaş sona geliyor zaten. Çünkü altıncı bölgeye galiba son bölge olması lazım.
一分耕耘收获。
Abim var mı bir şey sende?
嗯，老夫子。
Tamam abim. Bende tohum yok abim. Defol dedi. Sende bir şey yapabiliyor muyuz?
啊，喝喝喝！
Satın alacak hiçbir şey yok.
小 老弟 今日弄点什么？
Tamam.
小老弟切记，一分醉酒，十分醉。
Senden bir şey yok. Önce bir bedavayı bir alalım.
金丹之道，炼炼丹如炼心，急不得。
Vermiyor musun? Tamam verme.
阴阳生五行，五行运一。
虚之妙，
Valla manaya basıyoruz ama cana hiç bakmadık gerçi. Yapamazsın diyor. Hala yapabiliyor muyuz? Aa, bu da bitmiş. Bak bu güzel haber. Manayı fullledik. Canı fullledik.
内 炼成丹，外炼成法。
O zaman bu tarafa abanacağız. Bundan sonraki süreçte bu tarafa abanacağız.
好汉若有丹药之需，可随时来我这里。
Mana ile canı fulllediysek bu tarafa abanacağız. Tamam, dayanıklılık. Arttır ve abi arttır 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 arttır. Bir tane kaldı. Savunmadan devam.
阴阳生五行，五行运虚之妙。一粒金丹一因果，我命由
Sende de umarım yeni bir şey vardır abim ya. Bu kadar geliyorum gidiyorum sana. Hiçbir şeyin yok ya. Yani senin bir katkını göremedik şu ana kadar.
中看不中用，
Bir meydan okuma yaptık işte. kırk yedi tane, dört yüz altmış iki tane var, altmış yedi tane var.
阴阳拉墙头，
yüz sekiz açılmamış. Saldırı doksan. Saldırı yüz sekiz. Dur bakayım bir. Zehirlenmişse hmm, yüklenmiş ağır saldırı başarılı bir darbe indirdikten sonra harcanmış odak puanı biraz can yeniler. Düşman zehirlenmişse yenilenme oranı yüksek miktarda artar diyor. Şey nasıl abi? E, bu açılmadı mı? Bu görünmüyor. Tamam abim, sen de her zamanki gibi yine bize yarayan hiçbir şeyin yok.
全仗着头一。
Şunları bir alalım. Fani ilaç yapmak için.
种瓜得瓜，种。
Tamam. Sana geleceğiz maymun. Bir tane şey bulursak sana geleceğiz. İlaç yap. Yapamıyoruz. altı tane var. on sekiz. E senden biraz yap, bir tane yapabiliyoruz senden. Odak neredeydi?
Burada biraz yüz yirmi dört tane yapmışız. Azim, hasar alma, şok, üşüme, soğuk. Tamamdır. Alevli dağlardayız. beşinci bölgedeyiz. İkinci geçit mevsimler kampındayız. Bu bölümü burada bitirelim. Mevsimler kampı bölümünde. Wukong serimizin. Bir sonraki bölümde zaten Wukong'a mevsimler kampından kaldığımız yerden tekrardan devam edelim arkadaşlar. Sizden ricam kanala abone olalım, beğenelim, like atalım. Herkese iyi seyirler dilerim. Kaçırdığımız, atladığımız bir şey varsa bilenler yorum olarak yazabilir.